Bir anda Allah kalmış.
Tam yeri göstersene.
Burada bir şeyler olmuş. Bu arada.
Orada bir şeyler olmuş.
Bu arada tamam, yanmaya başladı.
Tamam. Gel diyelim. Tamam. Geri kaçır abi.
Işıklara kadar geldim, bir belirti yoktu. Işıklarda dediler, araba ateş çıkartıyor dediler ama duracak yer müsait yer bulamayınca buraya geldim. Durdum hemen itfaiye aradık. İtfaiye geldi, söndürdü. O kadar ya.
İtfaiye çabuk geldi bana.
Ha, itfaiye çabuk geldi. Ha. Araba çok fazla kavramadan itfaiyemiz geldi çok şükür.
Geçmiş olsun.
Söndürdü. O zamana kadar hiçbir belirti vermedi yani araba. Ben Hürriyet Mahallesi'nde oturuyorum, oradan çıktım. Geldim ışıklarda abinin bir tanesi dedi abi arabada duman çıkıyor dedi. Geldim buraya durdum. Atladım arabadan hemen şalteri kapattım. Anahtarı kestim. Atladım buradan. Baktım burada küçük kıvılcımlar çıkmaya başladı. Yangın tüpü aradım bulamadım. Ondan sonra o araya itfaiye geldi.